Bir kere görmeyle oy, yar mı sevilir oy, oy, yar mı seni bir zaman oy, oy. Çekerim ayrılırsa oy oy, seni bir zaman oy oy, seni bir zaman oy. Efendim normalde orkestramızın buradan sonra bir konseri daha var. Onları biraz geciktiriyoruz. Ama kimin sayesinde? Sizin sayenizde onlara bir alkış yaparsanız belki biraz bizi provaya edebilir. on on beş dakika edebiliriz dedi. Normalde bir saat süremiz var ama onlardan rica ettik bir on beş dakika daha. Değerli ustadımıza bir alkış gelsin artık. Bir hadi, bir hadi. Vallahi bana kalsın sabaha kadar söylerim yani. Ortam süper. İlk önce Sultan Gazi Belediyesi'ne, başkanımıza ve çalışanlarına bir büyük alkış gelsin. Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve çalışanlarına alkışlar gelsin. Çok teşekkür ediyorum. Ne güzel ki imkanları sağlıyor sizlerle bizleri buluşturduğu için. Onlara çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese. Şimdi ablam burada, burada siyaset yapmıyoruz. Burada ne yapıyoruz? Burada muhabbet, türküler söylüyoruz. İsim vermedi farkındaysan. Ne dedim? Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten e, bugünleri çok önemsiyorum ben kendi şahsıma. Çünkü ben de halkla buluşmak istiyorum. Ben de e, sonuçta biz konserlere çıkıyoruz, türkü barlara gidiyoruz, farklı yerlere gidiyoruz. İnsanlar gelemiyor. Maddi sıkıntılarımız olduğu sürece ama